Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Evet, bugün sizlerle birlikte şehre devam ediyoruz. Ayaz var yanımda. Nasılsın Ayaz?
İyiyim, siz nasılsınız arkadaşlar?
Biz de iyiyiz kanka, ne olalım. Ee, arkadaşlar hastayım diye yedi gündür video gelmiyordu. Normalde daha hızlı gelecekti. Ama ben virüse kapatıldım. O yüzden yataktan kalkamadığım için video gelmedi. Ee, ve şimdi bugün ne yapacağız Ayaz?
Bugün market.
Evet. Şimdi market nasıl yapılır? Bugün size onu göstereceğiz. Şimdi kanka market blokları nasıl olur?
Market.
Sende.
Bak şimdi gel bak. Bir market dediğin şimdi ilk olarak şunu karar vermelisin. Ona göre blok seçeceğim. Blok seçeceğim. Marketin rengi yani pardon yani market küçük bir market mi olsun yoksa büyük mü olsun?
Bence orta boy olsun. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Tamam o zaman kanka kırmızı beyaz olacak.
Hı. Niye? Anlamı ne bunun? Bin mi yapıyoruz?
Kanka çünkü hayır bim bim kırmızı sarıydı. Bim Galatasaray'dı.
Kırmızı beyaz. Kanka kırmızı beyaz diyeyim bu arada. Arkadaşlar yorumlara yazın kırmızı beyazdı. Ayaz şu an atıyor kafadan. Kanka bence benim dediğim gibi olsun yani. Bence orta boyda bir renkte yapalım. Kanka direkt şeyden yapalım.
Tamam o zaman
Ee, şeyden yapalım mı?
mavi beyaz.
Mavi beyaz.
Kanka bak izle bak. Sana dünyanın en iyi market girişini yapacağım. Diyelim ki böyle evden çıktın tamam mı?
Yap kanka. Kanka evin girişinde olmasın ya.
Böyle gidiyorsun. Şu.
Bak kanka gitsin bak böyle.
Tamam burada.
Hayır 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 hayır. Kır onu. Evden gidiyorsun. Sen yol çeker misin bilmiyorum. Buradan sola dönüyorsun. Hop tam burada bir tane A yüz bir.
Çekelim.
A yüz bir de ya. Ne?
Tamam yol çekelim sana. Bak şöyle. Küçük marketlerin en iyi tasarımı yapıyorum.
Bence hayır hayır hayır. Tam tersi. Tam tersi. Şöyle bu, bu buraya bakıştan koy. Bu bakışa. Önümüze doğru.
Tamam.
Aynen. Kanka şimdi ben de öyle yapayım. Kaç blok orası?
Hmm.
Karizmatik dükkan.
Ne mi var?
<laughs>
Bunu söylemedin bana ya.
Ne yapayım ne yapayım? Ka- katlaya, katlanan dedim. Katlanan iki katlanan olmuyor mu Zeki? <laughs>
Kandırıldım.
O yüzden ben bir milyon dolar alıyorum. Sen de toplamda hesaplayın, yorumlara yazarsın. Ben tahminen iki bin beş yüz T L alacaksın. Ben bir milyon dolar alıyorum. Ve dolar, T L de değil. Dolar şu an otuz altı lira. Kanka teknoloji çok gelişti ya, biliyor musun?
Yok be kanka.
Oğlum ne alaka? Biz şu an Minecraft'ta nasıl oynuyoruz o zaman? Kanka bence öyle yapma. Güzel neyse. Madem öyle yapıyorum.
Kanka Minecraft'ta her, herkes her yerden oynuyor artık yani. Kolay.
Kanka ama teknoloji var diye.
Minecraft
Arkadaşlar sizce de öyle değil mi yani? Teknoloji var diye.
Minecraft'tan bahsetmiyoruz şu an kanka. Konumuz nasıl Minecraft'a geldi ayrıca bizim ya?
Ne alaka harbiden, biz nasıl Minecraft'a getirdik konuyu bir anda? Kanka senin doğum günün ne zaman?
Hiçbir fikrim.
Ne?
Hiçbir fikrim yok.
Ben biliyorum kendi kimin. Kanka keşke kapı modu ekleseydim ya. Kapı modu yok ama şu an. Kapı modu, kapı modu, kapı. Kapı dediğin nasıl olur biliyor musun? Kanka kapı dediğin olmaz aslında ya.
Nasıl olur?
Cam kapı lazım ya.
Kanka sorun değil, kalsın böyle işte.
Hem arkaya dümdüz girilsin değil mi böyle? Oğlum çok havalı yaptın he.
Ya,
Kanka sen çatıyı hallet. Ben de içeriden bir şeyler yapayım. Abi bunların fiyatı yazmıyor. İki. Hayır kola koyma ya. Kola niye koyuyoruz kanka değil mi? Kola istemiyorum ben. Kola istiyorum. Kola boykot arkadaşlar. Kolayı almayın. Değil mi Ayaz?
evet.
İsrail malı kullanmak istemiyorum ben. Oh yeah kanka bir... Kanka içerisi mükemmel oldu. Bir girip baksana ki.
Kanka bekle, dışarıyı görünce de çok iyi diyeceksin.
Dışarıya bakayım mı?
Kanka bekle, daha değil de.
İçerisi efsane oldu bu arada.
Hayal ettiğim kadar güzel olmadı ya, biliyor musun?
Harbiden. Geleyim mi?
Bekle.
Keşke bu oyunda dondurma falan da olsaydı. O zaman güzel olur. Getir.
Modda olsaydı iyi olur. Yoksa kötü olur.
Oh yeah, let's go. Oha böyle yapabiliyor muyuz? Aşırı iyi. O zaman. Ayaz geliyorum dışarı.
Gel.
Bakayım ne yapmış. Oh yeah, manav mı?
Kanka dışarıda böyle şeyler olur ya normalde, nasıl olmuş?
Güzel, sen içeriye bak.
Oo, yeah.
Uy.
Bak kanka gelsene be. Selamünaleyküm. Ve kanka bak e, pardon buraya paramızı koyalım hemen. El kapatayım şimdi.
Kanka peki bu ne?
Kanka Lay's galiba bilmiyorum. Bir tane cips markası.
Patates.
Patates cips markası. Bak burada Minecraft kodu mu lan bu? Kod mu lan bu Minecraft?
Yazılamaz mı?
Ay ka kanka ya burayı doldurmayı unutmuşsun ya. Niye doldurmadın ya? Hemen doldur burayı.
Kanka ya.
Kanka çatıyı beyazdan yapayım mı? Çatı beyaz güzel olur.
Yap kanka. Sen onu yaparken ben de yol çekeceğim yukarı dışarıya.
Tamam. Kanka A yüz bir oldu resmen. Arkadaşlar burada bence önceki marketten daha iyi oldu.
Aa, yüz bir. Önce market, önceki seride market yapmamıştık.
Yaptık ya, ben yapmıştım. İzleyiciler görmemişti ama.
Kanka market hiç hatırlamıyorum biliyor musun?
Kanka böyle ben e, bir şeyler yaptım demiştim sana. Hatırlıyor musun? Sen berber, ay sen berber ne alakalı lan? Sen şeye bakmıştın, e, markete bakmıştın. Çok küçüktü ama orası.
Hatırlıyorum.
Siyah böyle siyahtan siyah betondan yapmıştık. Evin önündeydi. Hatırlamıyor musun ya?
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Yani o, ondan daha iyi oldu bence.
Bence de.
Desen mesen ekleyeyim mi böyle bak. Bir üstüne şöyle bir desen ekliyorsun.
Ekle.
Desenler mesenler ekleyeceğim. Oha aklıma çok iyi bir plan geldi. Ama bunun için bayağı yardıma ihtiyacım var yani.
Tamam tamam geleceğim bekle. Geldim.
Bu, burayı full maviyle doldursana.
Hemen.
Şimdi kanka ne yapacağız biliyor musun? Şimdi buradan e, bir şerit çekeceğiz.
Efendim.
Beyazdan böyle.
Kanka benim de aklıma bir şey geldi ya.
Neye geldi kanka?
Bekle bak. Yapayım şimdi, sen sonra bakarsın. Bekle şimdi.
Kanka ama ben şu an çatıyı ben kendim yapacağım yani.
Tamam, çatıya dokunmayacağım zaten çok.
Ha, okey. Lambalar var ya zaten.
Hı? Kanka bak şimdi şöyle.
Aa, ne yapacağını anladım ben. <laughs> Oğlum çok değişik oldu.
Burayı artık kimse okuyamıyor. Okuyanlar okuyabilir işte. Minecraft bilmem ne yaz.
Minecraft.
Oldu bence.
Bence de. Kişi A yüz bir yazısına benzemiyor. Rastgele döşemişsin gibi gözüküyor, biliyor musun? <laughs> Rastgele döşemişsin.
Kanka bence gayet iyi oldu. Kapıyı ne yapacağız?
Kapıyı otomatik kapı yapalım diye düşündüm de o zaman çok otomatik kapı gözükür yani. Acaba yerden mi otomatik kapı yapsak? Yerden
Kanka yerden yapabiliriz.
yerden yapalım aynen, bence de yerden yapalım.
Ben yapmayı bilmiyorum, sen yaparsın.
Eğer ben yapabilirsem eğer ben yapabilirsem. Ee, kanka camda kapı. Kanka bence ne yapacağımızı buldum. Kanka biz niye bunu düşünmedik daha önce?
Ne yapacağız?
Daha önceden falan. Gel benimle.
Televizyon satılsın.
Kanka. Bu marketlerde laptop monitörleri satılır. Bu marketlerde içeri girsene bak, bu, mar bu marketlerde laptop satılır. Ne ararsan var nokta com. Oğlum onlar bence aynen üçlü olsun. Ya buraya bir kasa koyalım. Oğlum oraya değil. Buraya kasa koyalım.
Kanka şimdi bekle, daha bitmedi bayağı şey.
Satılsın satılsın satılsın.
Nintendo.
Kanka Nintendo'yu ben nasıl yapacağımızı buldum. Nintendo işini bana sal, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar Nintendo özel kampanya. O yüzden çık bir buradan. Bak yanlış koydum. Bak biri burada çat. Biri burada çat. Biri burada çat. Biri burada çat. Özel kampanya. Oy.
Kanka iyi oldu ya. Bekle dur, süpürge de satılsın.
Süpürge niye satılıyor ya?
Kanka satılmasın mı ya?
Satılmasın oğlum, niye satıyorsunuz? Ve özel kampanya, kampanya, kampanyalarımızdan televizyon.
Ne?
Televizyon satılır.
Kanka aşırı iyi oldu bu arada. Işıklandırmayı da yapalım hemen.
Ben işkendurma yaptım ya. Rahat ol. Bak bununla yaptım elimdekinde.
Şöyle. Tamam ama kanka. Şöyle yapalım da yani çok yapay durmasın.
Of. Kanka bu oyunda keşke klima milima da olsa ya.
Evet ya.
Hiç onları koymamışlar.
Kanka bir sonraki bölüm ne yapalım biliyor musun?
Ne oldu?
Kahve yapalım.
Ne?
Ka yok ya, atari salonu yapalım. Atari salonu.
Atari oğlum, dört tane atari var ya. Önce onlar çağırmazlar. Kanka sen çok büyük şeyler unutmuşsun ya.
Ne oldu?
Ayıp olmasın, gelsene kanka. Bak şunlar Allah. Bak şunlar yerine bro. Bunlardan koyabilirim. Bak.
Kanka koy koy direkt.
Dur kanka, şunlar ama çok engelliyor ya. Neyse. Bak dur dur. Falan koyabilirsin. Bak nasıl oldu mesela.
Kanka iyi oldu ama daha bir şey eklemedim ben.
Ben
Gayet de iyi oldu ve bitti.
ben biraz daha bir şey ekleyeyim. Bakayım ya.
Oğlum başka ne yapabiliriz ki ama?
Ne mi yapabiliriz? Dostum her şeyi yapabiliriz. Çok iyi oldu ha. Kanka ya.
Bence ama son bir şey koyalım.
Şimdi ama şu tarafa bir şey yapmalıyız. Ben buldum buraya. Biz her şeyi unutuyoruz da. Bir şey söyleyeceğim. Şey yapayım.
Burada karpuzlar falan olsun kanka burada.
Yok benim aklıma bir şey geldi de. Ee, belki sen seversin, belki de sevmezsin. Özel kampanya indirimi. Hayır, burası açık değil maalesef. Kanka, özel kampanya indirimine bakacaksınız.
Özel kampanya indirim. Aksol satılır. Aksolotlar satılıyor. Özel kampanya.
İyi.
Baksana birbirlerini yiyorlar orada. Ne yapıyorsunuz oğlum? Harbi çok iyi, efsane oldu lan.
Bence de.
Kanka hadi e, böyle değil mi? Oğlum çok iyisin ha bak. Ödevlerini yapmışsın. Banyodan çıkmışsın. Baban seni markete gönderiyor. Ve market tam solunda böyle. Sen de oradan ne bakıyorsun? Neyse.
Box out.
He baba alalım bir tane baba, sen babasın tamam şimdi geç. Baba bir tane baba oldu tamam.
O bilmiyorum ya. Paramız yok oğlum.
Ya o senin de hiçbir şeyin yok. <laughs> Baba bir iş yere bak baba, en istediğim bak klavye mlavye baba. Görüyor musun baba?
Vallahi oğlum, üzgünüm oğlum, paramız yok.
Ya baba, baba görüyor musun kasaya bak baba.
Süpürge, süpürge.
Ya abi yapma ya. Baba baksana baba. Oh baba görüyor musun kasaya bak.
Merak etmeyin, size süpürgeyi almak için bütün paramı atacağım.
Aaaa,
Için fazla yok.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Biraz kısa sürmedi. Evden daha kısa sürdü ama. Bir dahaki bölümdeki amacımız ne?
Ee, neydi? İnternet kafe yapıyoruz. İnternet kafe.
İnternet kafe gayet iyi bu arada. Ee, bir dahaki videomuzda internet kafeye birkaç güne gelir. Ee, hepinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunu demeyeceğim. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. Size kalmış. Ee, işte kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak şimdi arkadaşlar Ayaz orada gezinirken. Ayaz uçsana bak bir. Uç kan.
Uçuyorum.
Oğlum nereye gidiyorsun? Güneşe kadar çıksana.
Oh.
Aa!
Hmm.
<laughs> Bak şimdi bak. Hey dostum seni oradan atacağım adamım. Aa! Neyse arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.